KİTABÜS hazırlıkları için toplandık. Şimdi burada hazırlanıyorlar.
Merhaba.
Bu başkanımız Gülsüm. Fikirlerini söylemek ister misin?
Bayağı emek isteyen bir etkinlik. Ama güzel. Kesinlikle sonucu çok güzel. Zaten siz de izleyeceksiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Bu da aramıza yeni katılan arkadaşımız.
Evet. İlk kitabüsüm.
Bahadır. Benim de ilk kitabım. <laughs> Fikirlerini alalım.
Arkadaşlar ilkler her zaman güzeldir.
Ne o? Bakalım hazırlanması güzel gidiyor bence.
Burası barakamız. Ömer, Kitabüs YK'sı. Fikirlerini söylemek ister misin?
Merhabalar. KİTABÜS hakkında mı? Çok heyecanlıyım. Kendi memleketime gidiyorum.
Adana'ya gidiyoruz.
Evet, Adana'ya gidiyoruz. Darısı diğer kitabüslere.
Umarım.
Buradan gelecek seneki yeni YK'ya sesleniyorum. Yaratıcı olman gerekiyor, sabırlı olman gerekiyor. Ondan sonra öyle, sonra gerisi akıyor.
Teşekkürler.
Demek.
Burası barakamız. Bu düzenlenmiş hali. Daha kitapları geçen gün düzenlemiştik. Hala devam ediyoruz düzenlemeye.
Nihal, ilk kitabüsünü nasıl hissediyorsun?
Güzel, çok heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Sen bir de bunu organize eden ekibin içinde olduğun için.
Evet. Evet, hem böyle şey tedirgin eden bir tarafı vardı.
Evet.
Nasıl olacak, nasıl yapacağız filan tarzı. Sağ olsun Ömer Faruk o konuda çok yardımcı oldu.
Evet.
O yüzden heyecanlıyız yani. Bilmiyorum, inşallah güzel olur. Herkes çok beğenir.
Nasıl hissediyorsunuz?
Merhaba.
Neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyız Adana'ya gideceğiz. Özellikle kebaptan dolayı.
Memleketime gideceğim için çok heyecanlıyım.
Evet.
Ondan sonra bayağı emek ettim bu projenin Adana'da gerçekleşmesi için de. <laughs> Ve inşallah kazasız belasız geçiririz.
İnşallah. Şule, sen neler hissediyorsun?
Evet. Ben de çok heyecanlıyım. Son kitabüse gidememiştim. O yüzden şu an yeniden böyle bir ilk kitabüsümmüş gibi heyecanlıyım.
Evet.
Umarım her şey çok güzel geçer. Çok hazırlandık, çok emek verdik. Öyle.
Teşekkür.
Herkese teşekkür ederim.
Evet Bahadır. Bu senin ilk kitabüsün. Neler hissediyorsun? Neler bekliyorsun?
Videolarını izlemiştim gelmeden. Daha doğrusu hemen yükler yüklemez izliyordum.
Süper.
Bu ekibin de bir parçası olmak mutlu hissettiriyor. Güzel bir şey olur umarım.
Görüşürüz.
Şu an bir tane playlist oluşturuyorum.
Güzel.
Güneşe Ateş Etmeye Giderken isimli Adana Kitabüsümüze <laughs> özel bir playlist. İnanılmaz heyecanlıyım.
Hatta ilk defa sanırım bir kitabüste bu kadar heyecanlıyım. Çünkü üzerimde stres yok.
Süper.
Geçenlerde de biraz organizasyon kısmında olunca insan stresli oluyor ama şimdi saf heyecan ve mutluluk var. Çok güzel hazırlandık. Herkesin eline emeğine sağlık. Görüşürüz.
Senden başlayalım. <laughs> Teşekkür ederim. Ben çok heyecanlıyım. Adana'ya gideceğimiz için de çok heyecanlıyım. Böyle sizi orada görecek olmak ve böyle eve gidiyor olmak çok güzel. Evde mi? Ben de Urfa'dan sonra çok güzel olacağına inanıyorum. Çünkü Urfa da çok güzeldi. Orada zaten bir kez tadınca böyle her kitabüsü öyle olur diye umuyorum inşallah. Adana da çok güzel bence. İnşallah çok eğleniriz.
Bir yandan çok rahat hissettiriyor ama bir yandan da hiçbir şeyi bilmiyorum. <laughs> Bu geriyor. Çünkü önceden her şeyi biliyorum ama bu kitap için de çok heyecanlıyım çünkü bütün kitapistler harika ve bu projemizi çok seviyorum. Çocuklara umut götürmek, onlara bilim ve kitap sevgisi götürmek bence çok güzel ve çok değerli. Bütün ekibi de çok seviyorum.
Ben çok heyecanlıyım. Bu benim 3. seferim. İnşallah yine işte çocuklara umut oluruz. Onları eğlendiririz, mutlu ederiz. Adana'yı da çok merak ediyorum. Sizinle Adana'yı keşfetmek için de çok heyecanlıyım.
Heyecanlıyım. Geçen sefer de deneyler için çok hazırlanamamıştık. Bu sefer biraz daha deneyleri araştırdım. Daha güzel olacağını umut ediyorum. Daha tatmin olacağım en azından. Adana'yı da merak ediyorum daha önce gitmediğim için. Umarım çocuklarla güzel vakitler geçirir ve onlara umut oluruz.
Önce sözü sana vermek istiyorum. Teşekkür ederim. Enerji doluyuz yine. Çok güzel bir kitabüs geçireceğimi ümit ediyorum. Zaten müptelası oldum. Üçüncü kitabüs. Çok çok güzel geçeceğini düşünüyorum çocuklarla beraber, oyunlarla, hareketli bir şekilde, hareketli 2 gün geçireceğiz. O yüzden mutluyum.
Çocuk olmak insan ömründe belli bir yeri kaplarken çocuk kalmak her zaman yapılabilecek bir şey. Ve bunun formülü çocuklarla kalmaktır, onlarla olmaktır. Kitabüs çocuk kalmanın projesidir bence. Hayatım hangi kaç yaşına gelirsem geleyim her zaman katılmak isteyeceğim bir proje. Düzenleyenlere teşekkür ediyoruz.
Adana için de heyecanlıyım. Ekip güzel, arkadaşlıklar güzel. Yani çok güzel bir hafta sonu geçireceğiz umuyorum.
Bu benim ilk kitabüsüm olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu ekiple çok iyi bir iş başaracağımıza inanıyorum. Çok iyi hazırlandık yazdan beri. Çok zorlu bir süreci atlattık aslında. Umarım çok güzel bir hafta sonu geçiririz.
Birden fazla aynı renk koyacağız mı?
Gözüm gel.
Basıp çekiyoruz.
Ama yavaş, tamam mı?
Hepimize yetmesi için herkesin bir defa basması için.
Güzeldi bence, eğlenceliydi de. Çocuklarla güzel vakit geçirdik. Çocuklar çok sıcakkanlıydı bence. Çok tatlılardı. Güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Onun harici kendi memleketime gittim ve bu benim için çok güzeldi. Benim için sıradan olan bazı şeyler bazı insanlar için gayet sıra dışı ve ilginç geliyordu onlar için. Bunları gözlemlemek çok hoştu. Onun harici
Peki şöyle bir şey sorsam, teşekkür etmek istediğimiz birileri var mı?
etmek istediğimiz birileri var. Sponsor partisi. <laughs> Kozan Belediyesi, Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan,
Reklamlar.
Onun özel kalemi Adil Dağlıoğlu, Kozan KYK Müdürü Kürşat Gültekin ve Kozan Fen Lisesi öğretmenleri, başta Sonay Hocam, bize destek oldular. Onlara çok teşekkür ederiz. Bizim işlerimizi çok kolaylaştırdılar. Teşekkür ediyoruz.
Kitabımız çok güzeldi. İlk gün Adana'ya gittik, işte çocuklara kitapları verdik, oyunlar oynadık ama çok sıcaktı Adana. Ondan sonra ikinci gün Adana gezisi çok güzeldi. Özellikle müzeler, akşam yemeği, şimdi de yoldayız. Çok güzel bir kitabı geride bıraktık bence.
Yani zaten kitabüsler çok güzel etkinlikler. Yani çocukların oraya gidiyorsun ve çocuklar heyecanlanıyor siz geldiğiniz için. Ve bu hakikaten müthiş bir şey. Yani karşılıklı çok güzel bir etkileşim oluyor orada. Hem çocuklarla hem de sizin aranızda. Yani bence bu müthiş ve muazzam bir şey. Dolayısıyla da kitabüs güzel. Yani
çok şey söylemek isterim. Bu benim üçüncü kitabüsüm. Yani diğer kitabüslere haksızlık etmek istemem ama sanırım manevi olarak en çok beslendiğim kitabüstü diyebilirim. Çocuklarla tanıştım. Onların o gözlerindeki parıltıları gördüm. Onlardan beslendim yine. Çok güzel vakit geçirdik. Ayrılırken de yine hiç ayrılmak istemediler her zamanki gibi. O biraz içimde kaldı ama olsun. Bilmiyorum. Bir gün ben onlara ulaşacağıma inanıyorum. Onun dışında harika bir ekiptik. Yani inanılmaz güzel anılar paylaştık. Çok güzel şeyler biriktirdik. En çok motive eden şeylerden biri de buydu zaten. Daha nice kitap işlere diyelim.
Benim ikinci kitabüsüm ve hem ilk gün olsun hem de ikinci gezi günümüz olsun. İkisi de birbirinden güzel geçti. Bir öncekinde Niğde'ye gitmiştik. Bu sefer Adana'ya geldik. Yani hem çocuklarla yaptığımız aktiviteler hem de gezmelerimizle birlikte ben çok eğlendim. Daha nice kitap işlere.
Bence çok özel ve güzel bir etkinlik. Çünkü orada bir sürü çocuğa aynı anda ulaşabiliyorsunuz ve her birinin bence umutları böyle yeşeriyor, daha da artıyor. Ve aslında her birine örnek oluyoruz. Çünkü onlara mesela sorduğum zaman ileride neler yapmak istiyorsunuz dediğim zaman biz de sizler gibi olmak istiyoruz. İleride hani çocuklara biz de böyle dokunmak istiyoruz gibi şeyler söylüyorlar. O yüzden beni en çok etkileyen kısmı da aslında bu boyutu. Onun dışında tabii ki de arkadaşlarımız da çok iyi, ekip çok güzel. Hepimiz böyle birbirimize çok güveniyoruz ve çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum. O yüzden iyi ki buradayım. Teşekkür ederim.